Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, kurabiye yapıyoruz. Tabii bir kere yapmıştık. Bab yedim. İşte bir daha yapıyorum.
Hadi o zaman.
Başlayalım. İlk önce ne yapıyoruz anne?
Yumurtaları kırıyoruz kızım.
İlk önce yumurtaları kırıyoruz. Eğer siz de beğendiyseniz yapabilirsiniz. Her yerden bulabilirsiniz çünkü bunu. Çikolatamız var, yumurtamız var, yağımız var, bir de unlarımız var.
Evet.
Bir de unumuz var. Evet arkadaşlar, ilk önce yumurtayı kırdım, iki yumurtayı da. Arkadaşlar ilk önce yumurtayı kırıyorum. Kırdım.
Bir tane kabuk yok içinde. Bakın arkadaşlar. Masal bu işte iyi.
Anne şimdi ne yapıyoruz?
Birazcık karıştır önce.
Tamam, kaşık.
Şimdi pudra şekerimizi dökebiliriz.
Pudra bu mu?
Hayır, bardaktaki.
Bu mu? Ha, bu.
Bardaktaki.
Hepsini mi?
Evet.
Rastgele dökeceğim.
Rastgele dök. Tamam. Onu da çırp birazcık. Evet, şimdi margarinimizi dökelim.
Nerede bu mu?
Tabaktaki. Sıcak olabilir, eline dikkat et.
Hepsini mi?
Evet.
Rastgele dökeceğim.
Tamam. Onu da birazcık karıştıralım. Evet, şimdi sırada e, kabartma tozu ve vanilin dök kızım.
Tamam mı?
Evet. Bak makas koydum, onunla kesebilirsin.
Hepsini mi? Yeter mi?
Kes. Tamam.
Hepsini döküyorum.
Hı hı. Dök hepsini. İçinde hiç kalmasın. Bakayım.
Tamam. Şimdi bunu da.
Anne gerçekten ben kesiyorum büyük bak.
Sen kesiyorsun da bu tarafta kes. Yere dökme. Tamam.
Karıştırıyorum.
Onları da karıştır.
Karıştırdım. Bak.
Biraz daha karıştır. Topak topak.
Karıştırdım.
Daha o kadar değil kızım. Daha karıştır.
Karıştırdım.
Tamam. Şimdi kakao da sıra.
Alayım şuradan. Ay keseyim ilk önce.
Kesik zaten anneciğim.
Hayır anne.
Ben kestim annem. Şov yapma.
Kestim.
Kesik o.
Hepsini döküyorum.
Dök. Dök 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 dök.
İçinde kalmadı.
Daha var sanki. Bak geliyor. Dur bakayım, öyle sallamam. Öyle her yere gider. Tamam. Bunu da çırpalım.
Dökeyim. Arkadaşlar çok güzel gözüküyor bakın.
Evet, çırp bakalım. Hamarat kızım benim.
Bakın arkadaşlar geliyor bunlar.
Biraz dedikodu yapalım mı Masal? Okul nasıl gidiyor?
İyi.
Ne yapıyorsunuz okulda?
Hiç oynuyoruz.
Var mı canını sıkan birileri?
Var.
Başka ne yapıyorsunuz?
Hiç oynuyoruz.
Seviyor musun okulunu?
Evet.
Alıştın artık değil mi?
Bir tane, bir tane
Oh no. Bak. Senin tipini yerim. Hayır hayır, daha fazla alma. Hayır. Karnın ağrır.
Bunu da birazcık çırpmaya devam ediyoruz. Evet, şimdi sıra geldi unumuza. Yavaşça ben undan dökeceğim. Sen, e, hafif hafif karıştırmaya devam et. Ver şimdi bana onu. Şimdi bunu birazcık karıştırdıktan sonra iş geldi çikolataya.
No, no.
Bundan böyle bir kaşık bunun içine koy. Hı hı.
Kaya. Hepsini mi?
Hepsine.
Ha, elime geldi.
Eline gelmiyor, sen yiyorsun.
Hmm. Bir tane alayım. Bekle.
Kız, böyle kurabiye mi yapılır?
Hmm.
O zaman bunun adı parmak yalatan kurabiye olsun. Hatırlıyor musun? Bir de parmak yalatan pastamız vardı. O videoyu izlemediyseniz onu da hemen izleyin arkadaşlar. Masalın parmak yalatan videoları. Tamam. Şimdi biz bunu birazcık yoğuralım. Hamur haline getirelim.
Hmm.
Geliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi yoğurma sırasına geldik. İzleyin bakın.
İzleyin bakın nasıl yoğuruyor Masal.
Ay.
Yoğur, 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 yoğur. Ben tutayım mı böyle?
Bir bakayım. Tut.
Oyun hamuru gibi düşün. Yumrukla böyle. Hı? Evet öyle. O, bu beyaz un hiç kalmayacak. Öyle güzel yoğuracaksın ki. Aferin, aferin, aferin. Yumruk, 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 yumruk. Yorucu bir iş mi?
Evet.
Yorulduysan ben yapayım istersen.
Yok. Arkadaşlar yoğurmaya devam ediyorum.
Tamam, biz bunu yoğurduk. Sen bu parçaları alıp yuvarlak yapacaksın, tamam mı? Birazcık büyük al, bakayım. Tamam, yuvarla onu. Ben sana tepsiyi de vereceğim.
Yuvarlayıp yuvarlayıp koy. Yavaş. Bastırma. Bu nasıl kendini çekmektir ya?
Aldım.
Aynı boyutlarda yapmaya çalış, tamam mı? Yuvarla, koy. Yuvarla, koy. Biri büyük, biri küçük olmasın ama eşit olsun. Devam, devam, devam.
Bu biraz küçük oldu.
Kurabiye yapmak ciddi bir iştir.
Tamam. Arkadaşlar ben biraz hasta oldum.
Geçmiş olsun deyin masala.
Evet. Eskiden hasta değildim ama artık hasta oldum. Çok öksürüyorum.
Çok geçmiş olsun. Hasta hasta bize kalktı kurabiye yapıyor kızım.
Arkadaşlar benim fikrimdi bu. Anneme demiştim.
Evet.
Annem de tamam dedi.
Okuldan geldi. Hiç dinlenemeden hemen kurabiye yapmaya başladı.
Arkadaşlar son hali.
Arkadaşlar son hali bu. Bitirdik masalla birlikte ve şimdi fırına göndereceğiz onu.
Arkadaşlar izleyin, ben götüreceğim.
Bekle. Önce sen in.
Bir ineyim. Elim yanmaz değil mi?
Yanmaz. Bay bay.
Bye bye. Arkadaşlar şimdi kurabiyelerimiz pişti.
Gösterelim. Daha şimdi çok sıcak. O yüzden masal alamıyor. Çok güzel görünüyor masal. Şimdi ben onu alayım. Bir bakalım. Aldım. Çok güzel görünüyor.
Bir tane yesem mi acaba?
Çok sıcak. Çok sıcak.
Bir tane yiyeyim.
Ben sana sıcak dedim.
Ben sana sıcak demedim.
<laughs>
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Kurabiyelerimiz hazır.
Bir tane yediğimi görün.
Ama çok sıcak. Yanarsın.
Elim yandı arkadaşlar.
Sıcak çünkü, biraz soğusun, ondan sonra yerken yine çekeriz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hadi bay bay.
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı
Unutmayın. Bay bay.